Hello everyone, welcome to the İletişim Akşam Lisesi twelfth grade English lesson. Arkadaşlar, on ikinci sınıf akşam e, İletişim Akşam Lisesi on ikinci sınıf İngilizce derslerinin bugünkü konusu music genres, yani müzik türleri. Okay, what kind of music do you like? Ne tür müzik dinlemeyi seversiniz? I love folk music. Halk müziği dinlemeyi severim. I don't like hip hop. I'm interested in jazz music. My father is interested in rock music. She's keen on country music. I enjoy listening to classical music. Evet arkadaşlar, sevdiklerimizi, sevmediklerimizi ve tercihlerimizi ifade etme konusunda birbiriyle eş anlamlı olan ifadelere gelelim şimdi de. Evet, sevdiklerimiz kırmızı, sevmediklerimiz de siyah olsun. Üzerindekiler e, sevdiklerimizle eşdeğer e, olan ifadeler. Alttakiler ise sevmediklerimizi ifade ediyor. Şöyle buradan ötesi de bize fark etmez anlamına gelen ifadeleri ifade etsin. Evet, like ve love, bunları artık biliyoruz. Çok kişi biliyor. Enjoy zevk almak, ilgilenmek, interested in, fond of, tutkun olmak, crazy ve mad about da çılgın, çokluk derecesinde sevmek bir şeyi, tutkun olmak anlamına geliyor. Evet, aşağıya bakacak olursak not like, sevmemek. Bunun yerine dislike de kullanabilirsiniz. Can't stand, can't bear, tahammül edememek demek arkadaşlar. Can't stand ve can't bear. Evet, hate ve detest de sevmemek. Bir şeyi e, fark etmez sevdiğim veya beğenmediğim ya da yapmak istetmek ya da istememek e, noktasında e, fark etmemek anlamında don't mind ifadesini kullanabilirsiniz. Evet, şimdi de e, some musical terms, müzikle kullanılan bazı ifadeler üzerinden çok kısaca gidelim. E, instruments, clarinet, trumpet, guitar, piano. I play the guitar and piano. E, some verbs, bestelemek, compose, idare etmek, conduct, vurmak, beat, alet çalmak, play, record, kaydetmek, sing de şarkı söylemek. Some professionals, composer, conductor, band, musician, vocalist, lyrics writer. Melody, tune, her ikisi de beste anlamına geliyor arkadaşlar. Lyrics ise şarkı sözü. Voice, insan sesi, sound da herhangi bir ses. Okay, is your favorite singer? I love Katy Perry. Katy is my favorite singer. What kind of songs does she sing? She sings fabulous songs. I'm keen on their tune, okay?
Evet arkadaşlar, şimdi de e, dil bilgisi bakımından önemli bir noktaya geldik. E, isim fiil ve fiilimsiler, yani gerundlar. E, konuşurken e, hata yaptığımız bir konu, önem vermediğimiz bir konu diyebiliriz buna. E, bunun için e, bazı bilgilere ihtiyacımız var. Like, love. Biliyorsunuz sevmek ve çok sevmek anlamlarına gelen iki fiil. Kullanımına dikkat edin. I like or love listening to heavy metal. Heavy metal dinlemeyi severim ya da bayılırım. Neyi severim? Heavy metal dinlemeyi severim. Öyleyse like or love listening. Listen, not listen. Listen değil, listening. I N G takısı aldı. Aynı şekilde enjoy. My dad really enjoys going for long walks. Enjoys going. I hate doing. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle olan fiiller hangileri? Stand there, like, love, dislike, hate, enjoy. Bir de prefer'ümüz vardı, hatırlayalım. Bunlar kendisinden sonra gelen fiili I N G takısı şeklinde alıyorlar. Bir de edatlardan sonra gelen fiil I N G şeklinde geliyor. My younger sister is very fond of reading. I am keen on listening to classical music örneklerinde olduğu gibi. Evet, şimdi de bir konuşmamız var arkadaşlar. Bu konuşmaya da dikkat edelim. Şöyle bir toparlamaya çalışalım. Ben okuyacağım, size yanından Türkçelerini takip edin. Sıraya dizelim konuşmayı. What type of music do you like listening to? I love listening to pop music. And you? I agree with you. I like pop music too, but I prefer flamenco. Why do you like flamenco? Because it brings many great emotions in me. And why do you like pop music? I like it because it's enjoyable. What's your favorite pop band? I love La Oreja de Van Gogh. Why do you like them? Because I feel good when I listen to their songs. Okay, thank you very much. Bye bye.